116. Dijital Doz'dan herkese merhaba. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görelim. 2K Games'in Visual Concepts ile birlikte geliştirdiği NBA 2K oyunlarında yer alan bazı basketbolcuların dövmecileri, tasarımlarının oyunlarda izinsiz olarak yer almasından dolayı yapımcı firmayı dava etti. Dövmeciler açtıkları davada bir dövme için 819.500 dolar talep etti. Konuyla ilgili olarak oyuncuların dövmelerinin haklarını elinde bulunduran Solid Oak Sketches firması 2K Games'e 1.144.000 dolarlık bir anlaşma sunduğunu ve 2K Games'in bunu kabul etmediğini belirtti. Bu davanın bir benzeri daha önce THQ'nun geliştirdiği UFC Undisputed 3'te de yaşanmıştı. UFC dövüşçüsü Carlos Condit için yaptığı dövmenin izinsiz olarak oyunda yer almasından dolayı dava açan Victor Escobedo 4.1 milyon dolar talep ettiği davayı kazanmış ancak 22.500 dolar tazminat alabilmişti. Günümüzde hemen hemen tüm savaş temalı FPS oyunları yeni teknolojiyi gözler önüne seriyor. En son ekipmanlarla çatışmalara girmemize vesile oluyor. Ne var ki eski Call of Duty'deki ya da Medal of Honor'daki tadı bir türlü yakalayamayan ve hayal kırıklığına uğrayan sayısız oyuncu var. Aynı düşünceye sahip bu oyunları oynayarak büyüyen oyuncuların oluşturduğu Bulkhead Interactive adlı firma PC, PS4 ve Xbox One platformları için 2. Dünya Savaşı temalı ve multiplayer FPS türünde bir oyun geliştiriyor. Battle in 1944 adı verilen oyun Unreal Engine 4'ün gücünü kullanıyor ve geçmişteki klasik multiplayer shooter oyunlarının halefi olarak tanımlanıyor. Electronic Arts'ın geliştirmiş olduğu oyun ve topluluk sistemi Origin'in ücretsiz oyun hizmeti On The House'a dahil olan yeni oyun açıklandı. 2012 yılında yenilenerek piyasaya sürülen Need for Speed Most Wanted, On The House'a eklenen yeni oyun oldu. Criterion Games tarafından geliştirilen Need for Speed Most Wanted 2012'yi oyun kütüphanenize ücretsiz olarak ekleyebilirsiniz. Önümüzdeki yıllarda gelecek Fast and Furious filminin vizyon tarihleri açıklandı. Serinin yıldız ismi Vin Diesel'in Instagram hesabından paylaşılan bilgilere göre 14 Nisan 2017 tarihinde Fast 8, 19 Nisan 2019'da Fast and Furious 9 ve 2 Nisan 2021'de de Fast and Furious 10 vizyonda olacak. Bu üç filmle birlikte uzun soluklu seri artık sona erecek. Braid'in yapımcısı Jonathan Blow uzun süredir yapım aşamasında olan yeni oyunu The Witness'ı 26 Ocak itibariyle piyasaya sürmüştü. Oyunun yoğun şekilde korsan oyun sitelerinde yer almasından dem vuran ama buna rağmen satışların iyi gittiğini söyleyen Blow, piyasadaki ilk haftasını geride bırakmasının ardından The Witness'ın satış rakamlarını açıkladı. PC ve PS4 platformları için bir haftadır piyasada olan oyun toplamda 100 bin adetten fazla satarak 5 milyon dolardan fazla gelir elde edilmesini sağladı. The Witness'ın satışlarını Braid ile kıyaslayan Blow, normal şartlarda fiyatın artması sonucu satışların düştüğünü ancak 15 dolarlık Braid'e kıyasla 40 dolara satışa sunulan The Witness'ın satışlarının çok daha iyi bir seviyeye ulaştığını ve bunun da büyük bir başarı olduğunu değerlendirmesini yaptı. İddialı MMORPG yapımlarından biri olan Black Desert Online'ın çıkış tarihi 3 Mart olarak açıklandı. 3 farklı ön sipariş paketi satışta olan ancak an itibariyle Türkiye'den ön sipariş veremediğimiz oyun için yeni beta test süreci de duyuruldu. 18-22 Şubat tarihleri arasında yapılacak olan ikinci kapalı beta için yine Türkiye'den başvuru kabul edilmiyor. Ama tabii ki oyunun tam sürümü çıktığında bu tip bir kısıtlama olmayacaktır.
Konami'nin topluluk yöneticisi Robert Peeler Mart ayında yayınlanacak indirilebilir içerik paketiyle ilgili bir açıklama yaptı ve oynanabilir karakterler arasında Quiet'ın ekleneceğini duyurdu. Scout sınıfının bir üyesi olacak Quiet'ı Snake ve Ocelot gibi epey güçlü bir karakter olarak tanımlayan Peeler, Quiet'ın diğer karakterlerden daha hızlı koşabileceğini ve kendini gizleyebileceğini söyledi. Quiet'ın bu avantajlarına karşın dezavantajı ise takım arkadaşlarıyla iletişim kuramamak ve sadece mırıldanmak olacak. Fiyatı henüz açıklanmayan DLC ile beraber oyuna Azure Mountain, Cradle of Spirits ve Rust Palace olmak üzere 3 yeni haritada eklenecek. Lego oyunlarıyla görmeye alıştığımız Star Wars serisine yeni bir oyun daha geliyor. Lego Star Wars The Force Awakens adlı oyun tipik Lego oyunları gibi filmin hikayesini kendi diliyle anlatacak. Ayrıca oyunun Xbox Store sayfasında oyunda Return of the Jedi ve The Force Awakens'ın arasındaki boşluğu dolduran bazı bölümler olacağı da belirtiliyor. Fragmana göre oyun tüm Microsoft, Sony ve Nintendo platformlarının yanı sıra PC'ye de 28 Haziran 2016'da çıkacak. The Flash ve Supergirl için ortak bir bölüm geliyor. Televizyon dizileriyle büyük başarı yakalayan bu iki DC Comics kahramanı, Supergirl dizisinde Barry Allen ve Kara'nın yollarının kesişmesiyle bir araya gelecek. Supergirl'ün 28 Mart'ta yayınlanacak bölümünde izleyeceğimiz ikilinin takım olarak neler yapacağı büyük bir heyecanla bekleniyor. Bu tür ortak bölümler her zaman keyifli olmuştur. Umarız DC evreninden başka karakterleri de bu tarz bölümlerde görebiliriz. Ubisoft iOS için yeni bir Assassin's Creed oyunu duyurdu. Rönesans dönemi İtalya'sında geçen aksiyon RPG oyunu Assassin's Creed Identity'de kendi karakterinizi oluşturabileceksiniz. Oyunu öne çıkaran bu özelliğin yanı sıra 4 sınıftan birini seçecek ve acemi bir Assassin'den usta bir Assassin'e erişme yolunda uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Oyunda kaba kuvveti sevenler için Berserker, gizlilik sevenler için Shadow Blade, ortaya karışık bir oynanış için Trickster ve aşırı çeviklik için de Thief sınıfları bulunuyor. Pek çok hikaye görevi ve yan görevin yanı sıra ekrandaki tuşlarla ya da bir gamepad aparatı sayesinde tıpkı konsollardaki ve PC'deki akrabaları gibi Assassin's Creed Identity'de de çatıdan çatıya parkur yapabileceksiniz. iPad 3 ve iPhone 5'ten itibaren çalışacak oyun için iOS 7 işletim sistemi ve yukarısı gerekiyor. Oyun 25 Şubat'tan itibaren App Store'dan satışa sunulacak. Sıra tabanlı strateji türündeki XCOM serisinin yeni oyunu için ilk incelemeler yayımlandı. 5 Şubat itibariyle PC, Mac ve Linux platformları için çıkışını gerçekleştiren oyun için oyun otoriteleri yüksek puanlar verdi. Geçtiğimiz günlerde 3 platformda birden kapalı betası başlayan The Division'ın PC sürümünde ciddi bir hile sıkıntısı yaşanıyor. Reddit'te ardı ardına gelen paylaşımlarla gün yüzüne çıkan durumsa aslında 3. parti hile programlarından kaynaklanmıyor. Ubisoft'tan Nachai Steppers'ın söylediğine göre oyun kodundaki bazı glitch yani hatalardan kaynaklanan istismar durumları söz konusu. Steppers ayrıca takımın bu sorunu çözmek için büyük çaba sarf ettiğini belirtiyor. Oyunun PC'deki geleceği PvP modunun bu şekilde kirlenmesiyle tehlikeye girmiş oldu. Oyuncular aşırı hız, sınırsız cephane ve şarjör kapasitesi gibi hilelerle Dark Zone'u cehenneme çevirebiliyorlar. Umarız tam sürüm çıkmadan önce bu sıkıntılar giderilir ve adaletli bir oyun deneyimine sahip oluruz.
Dıdıs dıs dıdıs. Oradan da hep Ezhel'in müziğine geçiyorum. Dıt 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 dıt. Bu Şubat 823 yılda bir böyle bir Şubat oluyormuş senede. Hemen sebebini açıklıyorum. Çünkü her günden dörder tane varmış. Tam tam dörder tane. 4 tane pazartesi, 4 tane salı, 4 tane cumartesi. Normalde mesela bir tane artabiliyor mesela. Atıyorum 4 cuma oluyor ama 5 cumartesi oluyor. 20, 28 bile çekse, 29 bile çekse, 28 mi çekiyor? 28 çekiyor tabii. 28 çektiğinde mesela cumartesi 5 olabiliyor. Halbuki bu sefer öyle değil. Bu sefer hepsinden 4 adet. Çin mitolojisine göre şimdi benim bu anlattıklarımın olduğu videoyu 10 arkadaşınıza yollarsanız başınıza çok neşeli, çok iyi bir şey gelecek. Haydi bakalım deneyin, oluyor mu? 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Her yer balonla sevgiyle dolsun. Sevgilinize sarılın, öpün, paranız varsa da hediye alın. Kızcağız mutlu olsun. Sanki mani gibi oldu. Bu da kalp.